Herkese merhabalar.
Selamlar.
Bugünkü videomuzun konusu içeriklerde sıkça yaptığımız, bizim aslında lugat olarak editörler tarafından kontrollerini yaptığımız fact check kavramını sizlere açıklayacağız.
Evet, fact check peki ne anlama geliyor? Ondan da bahsedelim. Fact check aslında Türkçe çevirecek olursak biraz daha bilgi teyidi veya verilen bilginin, verinin doğru olup olmadığının kontrolü anlamına geliyor.
İnternette birçok farklı mecrada, birçok farklı platformda milyonlarca bilgi var, milyonlarca bilgi kaynağı var. Peki bu bilgilerin kontrolünü nasıl yapacağız ve doğruluğundan nasıl emin olacağız?
Burada şu noktaya parmak basmamız gerekiyor. Biz hani bir ajans olarak üretim yapıyoruz burada. Bir yandan da üreticilere ve hani tabii ki bizden hizmet alan markalarımıza da buradan sesleniyoruz. Biz burada bir okuyucu olarak fact check yapmaktan bahsetmiyoruz aslında. O bambaşka bir dünya. Onu da yapabilirsiniz tabii ki. Biz biraz daha üretim tarafında fact check yapmaktan bahsediyoruz. Hani bunun nasıl yapıldığından, neden önemli olduğundan vesaireden bahsediyor olacağız.
Yani burada bir kere editörlere çok iş düşüyor bence. Yazarlara ve editörlere çok iş düşüyor bizim tarafımızdan baktığımızda. Çünkü bir içeriğin briefi hazırlanıyor bu. Örnek vermek gerekirse
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi?
seyahat sektörüyle alakalı bir içerik olsun. Mesela Fethiye'de gezilecek yerlerle alakalı bir content üretmesini istedik yazarımızdan. Yazarımız bu içeriği iletti, bizlere teslim etti ve ardından bir editoryal kontrole giriyor tabii ki de. Bu editoryal kontrolde sadece gramer, işte yazım yanlışı, anlam düşüklüğü gibi şeylerin bakılması zaten gerekiyor ama sadece bunlarla yeterli kalmıyor. Bir noktada da bu bilgilerin doğruluğunun kontrol edilmesi gerekiyor. Nedir bu? Fethiye'de gezilecek yerlerle alakalı bir içerikte örnek veriyorum,
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi?
İşte Samsun'la alakalı bir şeyden bahsediliyor olması ve bunun gözden kaçıyor olması çok saçma ve doğru olmayan bir durum. Kontrole başlamamızın ilk adımından bu arada bahsedeceğim. İlk adımı bence bu. Öncelikle contentle alakalı bir şeyden mi bahsediyoruz? Yoksa Fethiye'de gezilecek o yerlerden bir tanesi o mu değil mi? Neresi burası şeklinde mutlaka hem yazarın hem editörün şöyle bir bu konuya dikkat etmesi gerekiyor.
Mesela Fethiye'den bahsederken Ölüdeniz'in Fethiye'de olduğunu artık neredeyse hepimiz biliyoruz. Ama Ölüdeniz'e nasıl ulaşıldığını anlatırken mesela hani gerçekten orada okuyucuya biz olabildiğince fazla fayda sağlamaya çalıştığımız için doğru bilgi vermemiz gerekiyor. Ya bunu nasıl yapacağız tabii ki? Yani yazarımız tabii ki bunu kontrol ede ede birkaç farklı kaynaktan kontrol ederek yapmak durumunda. Bu kaynakların en doğrusu tabii ki resmi kaynaklar oluyor genellikle. Orada atıyorum bir belediye otobüsü varsa ya da bir dolmuş alanı bir şeyler varsa onların tabii ki seferlerinin hani orada bahsedilmesi markanın talebine bağlı olarak değişebilir. Biraz da evergreen içerik yazılacaksa bahsedilmeyebilir ama biraz da hani direkt gezi rehberi yazılıyorsa yine bahsedilebilir. Ama bunlardan her şekilde dediğim gibi en doğru kaynaklardan, en resmi kaynaklardan hedef alınarak biraz daha onlardan bilgi alınarak kullanılması gerekiyor. Editörümüz de aynı şekilde zaten içeriği okurken hani tamam burada böyle bir şeyden bahsedilmiş, biz bunu nasıl kontrol edebiliriz noktasında aynı şekilde düşünüyor olmalı. İlk kaynağa ulaşmamız her zaman en doğrusu olacak. O ilk kaynak da genellikle resmi kaynaklar oluyor.
Seyahat içeriklerinden gidecek olursak bir konu daha burada aklıma geldi. Mesela kullanıcılara bir yol tarifi veriyorsak, bir havaalanı, bir havalimanı yönlendirmesi yapıyorsak bu tarafta mutlaka şunun kontrolünü yapmamız lazım. Daha önce çünkü başımıza geldi. Mesela oradaki herhangi bir ildeki bir havaalanında işte şu Uçuş var. Siz şuradan aktarmalı olarak o havaalanından taksiye binip gidebilirsiniz gibi bir cümle kuruluyorsa bu gerçekten böyle mi? Ona bir bakılması gerekiyor. Çünkü burada şu olabiliyor. Oradaki havaalanının mesela sivil uçuşlara kapalı olduğunu öğrendiğimiz durumlar olmuştu. Sadece askeri uçakların inip kalkabildiği ama aslında sivil olarak kapalı olduğu şeklinde bir bilgi bu tarafta öğrenmiştik ve burada tabii ki de düzenlemelerimizi yaptık. Burada hem yazarın hem editörün hem de tabii ki bizlerin bu bilginin doğruluğunu ve güncelliğini %100 bir şekilde teyit edebiliyor olması lazım.
Güncellik de aynı şekilde aşırı önemli bir nokta. Hani içeriklerimizi her zaman güncelleyebiliyoruz. Bu zaman zaman Google'ın gözünde zaten güzel bir şey olarak da algılanabiliyor. İçeriklerimizi güncel tutarken işte orada bir giriş ücreti yazdıysak, bir açılış kapanış saati yazdıysak, ulaşımla ilgili işte bir yol kapanmıştır, yeni bir yol açılmıştır vesaire bunlardan bahsediyorsak bunların da tamamen yine aynı ilk kaynağa ulaşarak en güncel kaynakta, en doğru yerde, en resmi yerden bilgisini alıp o şekilde içeriye girmemiz gerekiyor. Editoryal kontrol sürecindeysek de içerikler bize geldikten sonra tam olarak buradan cross check yapmamız, yani çapraz kontrolünü yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle giriş ücretleri çok önemli. Aynı zamanda şey de olabiliyor. Siz işte 2022 yılında yazılmış bir içeriktir. Giriş ücreti 10 TL dersiniz ve bu yıl güncellenmiştir ve sayfada eski kalmıştır. Mesela bu da çok büyük bir problem.
Nereye giriş ücreti 10 TL artık?
Tuvalete.
<laughs> Turizm içerikleri doğru bilgi vermek için en önemli içeriklerden bir tanesi tabii ki, ama bir yandan da ürün içeriklerinde bizim en çok ürettiğimiz içerikler arasında yer alıyor. Sizin bir ürününüz varsa o ürünle ilgili işte besin olabilir bu, işte kıyafet olabilir, bir araç olabilir, alet edevat vesaire olabilir. Bunların kullanım alanları, bunların ömürleri, bunların içeriğinde kullanılan maddeler vesaireler hepsinin tamamen doğru bilgi olarak verilmesi gerekiyor. Bu bilgiler hani üretim tarafından düşündüğümüz zaman en doğru nereden gelebilir? Tabii ki bizim markamızdan gelebilir. Bu tarafta tabii ki markaların desteğini rica ediyoruz biraz daha. Markalardan bir doküman gelmediği, yani bir kaynak gelmediği durumlarda da yine aynı şekilde distribütör firmalar olabilir, üretim firmaları olabilir vesaireler olabilir. Oradan en doğru bilgiyi alıp her zaman içeriğimizde bunlara yer vermemiz gerekiyor.
Seramik bir tabak diyelim, örnek veriyorum.
Örnek ver.
Bununla ilgili bir ürün içeriği yazıyoruz tabii ki de. Ve diyoruz ki bulaşık makinesine konabilir. Mesela konmamalı belki de. Ya da yani bunun doğruluğunu bilmiyorsak bu konudan hiç bahsetmememiz gerekiyor. Bulaşık makinesine girmeyeceğiz o zaman diyebiliyoruz içeride bazen. Ama işte kırılır, kırılmaz ya da çeşitli ürünler işte oda sıcaklığında muhafaza edilir. Yo, belki -20'de muhafaza edilmesi gerekiyor, örnek veriyorum. Bu çok güzel yazılmış bir cümle olabilir. Anlam bakımından çok güzeldir. Öznesi, fiili, yüklemi, her şeyi böyle çok yerindedir. Ama bu bilgi doğru olmadığı sürece geri kalan hiçbir şey önemli değil.
Aynen öyle yani sen mesela çok önemli bir noktaya parmak bastın. Orada ürün içeriklerinde bu bilgileri biraz daha nişleştirebilirken, biraz daha ayrıntılarına girebilirken kategori içeriklerini daha genel yazdığımız için aslında bütün ürünleri kapsayacak metinler ürettiğimiz için orada biraz daha kesin bilgiler vermektense ürünlerin geneliyle ilgili biraz daha hani hem Google robotlarının hem kullanıcıların fayda sağlayacağı işte kullanım alanlarına vesaire değinebileceğimiz bilgilerde biraz daha yuvarlak bilgiler vermek daha doğru olabilir ki ürünle ilgili bir merakı olduğu zaman kullanıcının ürün sayfasına girer, cevabını bulamadığında SSS'e gider, onun da cevabını bulamadığında chatbot'a veya müşteri hizmetlerine vesairesine ulaşır.
Şimdi turizmden bahsettik, ürün içeriklerinden bahsettik. Tabii ki de en kritik doğruluk kontrolünün yapılması gereken içerik türleri sağlık içerikleri. Bunlar nelerdir? Örnek veriyorum, bir hastanenin blog sayfası için üretilmiş bir blog içeriği olabilir ya da bir ürün tanıtımı olabilir ya da bir hastalığın belirtilerini anlattığımız bir içerik olabilir. Bu tarafta özellikle en kritik içerik türü burası. Sağlık içeriklerinde biz bir otorite olamayız ve kesin yargılarda bulunamayız. Yani bu yeri gelir bir hastane olsa bile sonuçta orada bu içerik bir profesör doktorun imzasını taşımadığı sürece biz orada kesin yargılarda bulunamayız. Örnek veriyorum, şey diyemeyiz. Bir avokadonun faydalarından bahsediyoruz. Böyle bir içerik yazdık ve hani birazcık daha sağlık tarafından bakıyoruz diyelim. Biz orada avokado işte kan şekerini düzenler, sizi kansere karşı korur. Sakın. Asla bu şekilde yargılarda bulunamayız. En fazla bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Kanserin yıkıcı etkilerinden korunmanıza yardımcı olabilir diyebiliriz. Ya da işte kan şekerinin düzenlenmesine destek olur diyebiliriz. Ama burada kesinlikle bu bilgilerin bu arada doğruluğunu ve aslında yine kontrol ettiğimiz bir yer mutlaka olacak ama kesin kesin bu şunu yapar, bu şuna yarar, bu sizi zayıflatır, bu sizi işte şundan korur şeklinde ifadeler kullanamayız.
Peki burada örneklerden bahsettik. Son örneğin aslında Zeynep bir yandan da bir sonraki konu başlığımıza da çok değinmemize yardımcı oluyor. Biliyorsunuz Google'ın ilk güncellemesiyle birlikte biraz daha bizim uzmanlığımızı, işte bilgimizi gösterebileceğimiz, göstermemiz gereken bir dünyaya aslında adım atmış bulunuyoruz. Bu da ne demek oluyor? Sizin bir içeriğiniz varsa o içeriğin kim tarafından yazıldığı, hangi uzman tarafından yazıldığı, altında kimin imzasını taşıdığı biraz daha önemli bir hale almış durumda. Burada işte sağlık içeriklerinden veya bir ürün içeriğinden bahsediyorsak o ürünü yapan insan veya işte o sağlık içeriğinde avokadonun faydalarından bahseden bir profesör doktorun imzasının olması işleri çok değiştiriyor tabii ki. Burada aynı zamanda hani bizim üretim tarafında fact check yapmamız için bir yol değil bu belki ama bir yandan da hem Google'ın hem de kullanıcıların daha otoriter bir blog okuduklarını görmelerini sağlayan yöntemlerden bir tanesi. O yazarın aynı zamanda o yazıyı yayınlayan, onun altına imza atan kişinin bir yandan da About Us sayfasında veya o şirkette o web sitesiyle ilişkisi olan bir landing page'de vesaire bir yerlerde bulunması da aynı zamanda Google'ın gözünde çok büyük bir artı.
Kesinlikle. Zaten internetten teyit edeceğiniz bir bilgiden ziyade tamamen profesör bir doktorun imzasıyla çıkmış bir content'i tabii ki de artık hani hem siz hem Google'da hani aslında gerçekliğinin çok yüksek olduğuna inanabiliyorsunuz bu tarafta. O kadar hani bilgi arasından tabii ki de uzmanlığı bu olan bir kişinin elinden çıkıyor. Ve burada Google botları da bunu çok seviyor. Farklı hastanelerde ya da farklı operasyonlarda, yorumlarda, farklı forum sitelerinde bu doktorun adı geçtiği sürece de Google tarafından da bu içerikte altında imzasının olması sizi daha otoriter kılıyor. Peki, fact check kontrol sürelerinizi minimuma düşürmek için neler yapabilirsiniz? Size şimdi birkaç tane ipucu bu tarafta vereceğiz.
Ya öncelikle bir AI'ye yazdırmayın. Çünkü AI'ın zaten biliyorsunuz hani daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Girip kullandıysanız gerek Bard'da gerek ChatGPT'de veya diğer tool'larda yanlış bilgi vereceğine dair bir disclaimer, bir işte ön sözü bulunduğunu da görebilirsiniz. O yüzden yanlış bilgi gelebilir oralardan. Oradan içerik yazdırmamanız veya oradan yazılan bir içeriği kullanmamanız tavsiye edilir aslında.
Kesinlikle bir kere güncel de değil zaten.
Hı hı.
Hani Bartu bilmiyorum ama ChatGPT 2021 Eylül ayına kadar olan bilgileri sunuyor şu an ve son 2 yıl kayıp. O yüzden bu taraf güncel olmadığı zaman doğru da olmayacaktır tabii ki.
Yani öyle. Bunun dışında şeyi de söyleyebiliriz belki. Hani yazarlar tabii ki profesyonel bir içerik yazarı birçok konuda içerik yazabilir. Ama biraz daha o konuda uzmanlığı olan veya o konuda deneyimi olan veya o konuda işte doğru araştırmalar yapmış, daha önce içerikler yazmış insanların elinden çıkan içerikler biraz daha doğru olacaktır. Fact check'e tabii ki yine ihtiyaç duyacaktır. Her şeyin fact check yapılması gerekiyor. Ama en azından o sürecinizi biraz daha kısaltacaktır. Çünkü belki profesyonel bir içerik yazarı size kaynakça sunacak.
Kesinlikle burada hangi kaynakçalardan yararlandığını söyleyebilir. Bir de zaten uzmanlığı bizim Lugat İçerik Ajansı'nda da hani yaptığımız aslında yazarları gruplandırarak herkesin kendi uzmanlığıyla, kendi yetkinlikleriyle ve eğitimiyle bir şeyler çıkarabilecekleri bir grup kuruyoruz. O yüzden her alanda kendi alanında uzman kişilerin yazması sizin kontrol sürenizi düşürecektir ve bu şöyle bir artı da yaratabilir. Sonuçta bu alanda uzman bir insan olduğu için bu olayın da içinde, bu konuların da sürekli etrafında gezen bir insan olduğu için ekstra içerikleri daha bilgilendirici ve kullanıcı odaklı hale getirerek ekstra Google tarafından ve okuyucu tarafından da puan kazanmanıza yardımcı olacaktır.
Son olarak belki şunu söyleyebiliriz. Birçok kaynaktan faydalanalım ama az önce de dediğimiz gibi ana kaynağı, resmi kaynaklara ilerlemeyi biraz daha tercih etmeye çalışalım. Her zaman hani birçok kaynaktan bilgi toplayıp onlar arasında bir karma yapmak, onlar arasında aslında en doğrusunu çıkarmaya çalışmak doğru olacaktır. Zaten bundan sonra hani bu yazar tarafında yapılıyorsa editör tarafı da bunu yapacaktır. Gerekirse işte marka yöneticisi tarafı da yapacaktır. Gerekirse marka tarafı da yapacaktır. Birkaç dikiş attıktan sonra aslında içeriğimizi yayınlamak bu fact check'in önemli adımlarından biri.
Evet ve yazarlara şey briefi de biz bu tarafta verebiliyoruz. Hani genelde ürün içeriklerinde veriyoruz bunu. 3 kaynak üzerinden bunların teyidini sağlamalarını istiyoruz. Örnek veriyorum şey içeriklerinde olabiliyor. Bir televizyon ürünü anlatıyoruz. İşte çözünürlüğü boyutu, ekran tasarımı, işte kör mü, işte alttan ne kadar yüksek, kumandasının ne özellikleri var vesaire. Az çok bu tarz verisel şeyleri de zaten sektörde lider böyle birkaç tane yerden aynı sayılar kesişiyorsa artık bunun doğruluğu birazcık yüksektir. Yazarların da hani bunları teyit ederek yazmaları ve bunu onlara aktarıyor olmamız çok net bir şekilde bizim görevimiz ve bizi de ilerleten bir şey. Evet, bugünkü videomuzda turizm içeriklerinden, ürün içeriklerinden ve sağlık içerikleri üzerinden fact check kontrolü nasıl yapılıyor, fact check kontrolü nedir, bu süreyi kısaltacak aslında hangi adımlarla, hangi aşamalarla ilerleyebilirsiniz şeklinde çeşitli ipuçları paylaştık, bilgilendirmeler verdik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.